Bolu'da eski Bolu 2. Komando Tugay Komutanı ve sözde Bolu ve Düzce Sıkı Yönetim Komutanı Tuğgeneral İsmail Güneşer, Yarbay Veli Ceylan ve Yüzbaşı Nuri Kıyak'ın tutuklu ve 7 askerin tutuksuz olarak yargılandığı FETÖ-PDY davasının ikinci duruşması yapıldı. 15 Temmuz günü Bolu 2. Komando Tugay Komutanı Vekili Albay Cahit Tirindaz, Albay Aziz Çetinkaya ve eski Bolu Emniyet Müdürü Mustafa Kızılkaya tanık olarak dinlendi.
Ya.
Duruşmada ilk olarak dinlenen eski Tugay Komutanı Vekili Albay Cahit Tirindaz, mahkeme başkanının neden gece 03'e kadar Tugay'a gitmediniz sorusuna ben birliğin dışarı çıkmasını engellerdim. Bu yüzden İsmail Güneşer'in beni emrine uymadığım için derdest ettirmesinden korktum şeklinde cevap verdi. Tirindaz ve Çetinkaya'nın ifadelerinin ardından eski Emniyet Müdürü Mustafa Kızılkaya'nın dinlenmesine geçildi. Kızılkaya, 15 Temmuz gecesi Hakkari'de geçici görevde olan Bolu 2. Komando Tugay Komutanı Tuğgeneral Güneşer ile telefonda görüştüğünü söyleyerek, Güneşer kente ve sokaklara sahip çıkmamızı istedi. Tugay'ın çevresinde gözetleme amacıyla sivil ekipler gönderdim. Tugay'da zırhlı araç ve askeri olarak sayısal durumunun ne olduğu konusunda belirsizlik en büyük handikap oldu, dedi. Kızılkaya ayrıca Güneşer'in askeri lojmanlara yaklaşanın beynini alırım dediğini de söyledi. Sanık Güneşer de Kızılkaya'nın ifadesinin doğru olduğunu ancak bu askeri lojmanlara yapılabilecek provokasyonlara karşı söylediğini iddia etti. Kızılkaya'nın ifadesinin ardından söz alan tutuklu sanık Yüzbaşı Nuri Kıyak, 15 Temmuz gecesi 2. Komando Tugay Komutanlığı'na Koktot düzeninin kurulmasının emrini kimsenin üstlenmemesine tepki göstererek burada koca koca albaylar geliyor, ifade veriyor. Hiçbirisi de bu emri ben verdim demiyor. Bu zıkkım emri yüzbaşı olarak ben mi verdim? Hiçbirine hakkımı helal etmiyorum dedi.